Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kehf suresinin yirmi yedinci ayeti celilesinde Rabbinin kitabından sana vahyedileni oku. Onun kelimelerini değiştirebilecek yoktur. Ondan başka bir sığınak da bulamazsınız buyuran Rabbimize hamd eder, sevgili Peygamberimize selat ve selam ederek üçüncü dersimize başlayalım. Hatırlayacağınız üzere birinci bölümde, ikinci bölümde Kur'an alfabesinin şekillerini, isimlerini ve seslerini kavramaya çalıştık. Peki bu bölümde ne yapacağız? Arapçada kelimeler, harfler birbirine bitişik olarak yazılıyor. Bu dersimizde Kur'an alfabesindeki harflerin kelimenin başında, ortasında, sonunda nasıl yazıldığını, bunların nasıl kavrayabileceğimiz yönünde bir çalışma yapacağız. Bir önceki dersimizde gördüğünüz gibi yine burada Kur'an alfabesinde yer alan yirmi sekiz tane harfimiz yer almaktadır. Bu harfler üzerindeki bazı değişiklikler nelerdir, nasıl meydana geliyor onu anlatmaya çalışalım. Burada ba harfini örnek alarak devam edelim. Örneğin ba harfimizde ne var? Kelimenin başında bu şekilde yer almaktadır. Kelimenin ortasında bu şekilde yer almaktadır. Kelimemizin sonunda ise bu şekilde gelmektedir. Peki nasıl kavrayabiliriz? Yani ba harfini kelimenin başında, ortasında, sonunda ufak tefek farklılıklar arz ediyor. Burada bizim dikkat edeceğimiz, daha önce de söylediğim gibi en önemli nokta nedir? Harfimizin noktalarıdır. Dikkat buyurun, ba harfimiz kelimenin başında bu şekilde yazılmakta, kelimenin ortasında bu şekilde yazılıyor, kelimenin sonunda ise bu şekilde gelmektedir. Burada en önemli özellik ne oldu? Harfimizin noktası oldu. Altında tek bir noktası olup da bu şekilde yazılan başka bir harfimiz yoktu. Şimdi sizlerle beraber bu tabloyu iki kez tekrar edelim. Ondan sonra da sizler de birkaç kez tekrar ederek bu şekil tabloyu kalıcı bir hale getirebilirsiniz. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 D, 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 Ta, Ti, Tu, Za, Zi, Zu, A, İ, Ü, Ga, G'i, G'u, F, Fi, Fü, Ka, Qi, Ku, Ke, Ki, Kü, La, Li, Lü, Ma, Mi, Mü, Na, Ni, Nu, Ve, Vi, Vu, Ha, Hi, Hü, Ye, Yi, Yu. Evet kıymetli kardeşlerim, sizlerle beraber tablomuzu bir kez daha tekrar edelim. E, I, Ü, B, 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 T, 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 S, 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 C, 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 H, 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 D, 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 Z, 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 R, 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 Z, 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 S, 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 Ş, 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 S, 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 D, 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 Ta, T, T, Z, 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 A, İ, Ü, G, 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 F, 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 K, K, Ku, K, Ki, Kü, L, Li, Lü, M, Mi, Mü, N, Ni, Nu, V, Vi, Vu, H, Hi, Hü, Y, Yi, Yu. Evet arkadaşlar, dikkat ettiyseniz sizler de birinci ve ikinci tablonun aynısını tekrar etmiş olduk. Sadece burada ne yapmış olduk? Harflerimizin başta, ortada, sonda yazılış şekilleri üzerinde durduk. Birbirinden ayırt eden en önemli özellikler nedir? Onlar üzerinde durduk. Sizler de son kısmı birkaç kez daha tekrar ederek kalıcı hale getirebilirsiniz. Evet, bir ayet ve bir hadisle dersimizi bitirelim inşallah. Bakara suresinin iki yüz yetmiş birinci ayeti celilesinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Sadakaları açık olarak verseniz bu ne güzel. Şayet bunu yoksullara verirken gizlerseniz bu sizin için daha da hayırlıdır. Ve sizin bir kısım günahlarınıza kefaret olur. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Sevgili Peygamber Efendimiz Akrabalık bağını koparan kimse cennete giremez buyuruyor. Rabbim ilmimizi ve fehmimizi artırsın. Faydalı olmayı cümlemize nasibi müesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.